Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Football Manager yirmi dörtte transfer nasıl yapılır onu göstereceğim. Söz verdiğim gibi. Mantıklı transfer nasıl yapılır, beleş oyuncu nasıl alınır, bonservisiyle oyuncu nasıl alınır, bunların hepsini göstereceğim. Şimdi öncelikle çoğunuz oyunda nasıl oyuncu aratacağınızı bilmiyormuşsunuz. Ee, arkadaşlar oyuncuyu şu üstte bulunan kısım var ya, burası bizim arama butonumuz. Her şeyi buradan aratabilirsiniz. Atıyorum mesela oyuncu olarak Haaland yazalım. Gördüğünüz gibi Haaland'a ulaştık. Çıktı. Aynı şekilde kulüpte aratabilirsiniz. Organizasyon da aratabilirsiniz. Menajer de aratabilirsiniz. Asistan menajer de aratabilirsiniz. Her şeyi aratabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ee, oyuncu kısmını buradan arıyoruz. Peki biz diyelim ki ee, bir oyuncu transfer edeceğiz. Mesela örnek olarak ben bir tane oyuncu bulayım hemen. Evet, örnek olarak ben bir tane oyuncu buldum. Şimdi ben bu oyuncuyu transfer etmek istiyorum. altı nokta dört milyon euro bonservis bedeli var. Benim de transferimde on iki milyon euro transfer bütçem var. Şimdi bu oyuncuyu ben transfer edeceğim. Ee, sağ üstten oyuncuyu gözle diyerek bu oyuncunun potansiyelini öğrenebilirim. Fakat ben, e, istemiyorum. Yani direkt bu oyuncuyu gördüm, özelliklerine baktım, beğendim ve almak istiyorum. Öncelikle bu oyuncuyu transfer listesine koymuşlar zaten. Yani bize ihtiyaç yok diye işaretlemişler. Mutlaka bize verecekler bu oyuncuyu. Ee, öncelikle bir oyuncuyu teklif yapmadan önce, bonservis teklifi yapmadan önce şuradan transfer kısmına geliyoruz. Temsilciyle detayları görüş diyoruz. Daha sonra ilgilendiğini belli et kısmına tıkladığımızda oyuncu, yani bize diyor ki temsilci altı nokta dört milyon civarında bir bonservis bedeli isterler diyor. İlk on birde başlamak ister diyor. Maaş talebi, e, yirmi bir buçuk ila yirmi sekiz buçuk civarında olur diyor. Merkez orta saha mevkisinde oyun kurucu olarak oynatılır diyor. Ve iki bin otuz bir tarihine kadar da sözleşme ister diyor. Tamam, biz bu oyuncuya altı nokta dört milyon euro teklif edeceğiz. Fakat bu oyuncunun yaşı genç. Yani bu oyuncu ileride çok iyi bir oyuncu olabilir, değerlenebilir. Bunun için ne yapıyoruz? Hemen teklif yap derken, yani daha doğrusu teklifimizi yaparken, e, gördüğünüz gibi altı buçuk milyon euro bonservis bedeli teklif edeceğiz. Fakat burada ek maddeler diyor bakın. Şimdi buraya ekle diyoruz. Daha sonra oyuncu satılırsa kardan alınacak yüzdeye tıklıyoruz. E, eksiye basıp buradan kaldır ve pazarlıktan çıkart diyoruz. Daha sonra bir daha ekleye basıyoruz. Sonraki satış bedelinden alınacak pay diyoruz. Buna da eksiye basıp yine kaldır ve pazarlıktan çıkart diyoruz. Bunu niye yapıyoruz biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi bakın burada şimdi kitleme işareti var. Mesela ben diyelim, e, altı buçuk milyon euro bonservis. Bunu kitlediğim zaman bunu değiştiremez artık. Aynı şekilde bize de teklif yaparlarken böyle yapacaklar. Adam mesela ben şimdi teklifi yapacağım. Eğer ben bunları işaretlememiş olsaydım, kaldır ve pazarlıktan çıkart dememiş olsaydım, adamlar benden işte sonraki satış bedelinden yüzde kırk pay isteyip bunu kitleyeceklerdi ve benim bunu değiştirme ihtimalim yoktu. Ama şimdi şartları öner dediğimde bakın sunamadan direkt kabul ettiler. Daha sonra teklifi sonlandır deyip evet diyorum. Bu kadar.
Şimdi zamanı ileri saralım. Evet, bir gün ileriye geldik ve diyor ki e, oyuncu yani McConnell sizinle sözleşme görüşmesi yapma konusunda bir hayli istekli. Bu oyuncu bize gelmek istiyor. Beklentileri de altta yazıyor. Görüşmelere başla dedik. Şimdi burada da önemli. Önemli noktalar var. Şimdi diyor ki oyuncu tercih edilen mevki ve rolde oynatacak ama ben istemiyorum. Ben oyuncuyu istediğim mevkide oynat, oynatırım. Yani bu kime ne belirler. İlk on bir oyuncusu önemli oyuncu olsun. Tamam, sıkıntı yok. Vaatleri öner. Vaatleri sonlandır. Bu kadar. Sözleşme pazarlığına geldik. Şimdi ne diyor? Maaş isterim diyor. İmza parası istemem diyor. dört yıllık diyor. Tamam. Ama ben diyorum ki şimdi bu oyuncu benim orta sahamda oynayacak. Madde ekle diyorum buradan. Sezonluk belli sayıda asist primi. Diyorum ki beş asist yaptığında iki yüz yirmi bin. Ee, on asist yaptığında üç yüz bin. on beş asist yaptığında dört yüz bin. Bu şekilde ben bu oyuncuya ek prim veriyorum. Peki bunu niye yapıyorum? Bunu yaptığınız zaman bu oyuncu asist yapmaya daha çok eğilimli olacak. Daha çok asist yapmak isteyecek. Çünkü para alıyor. Yıllık maaş artışı falan primi onayladık. Şartları öner dedik. Gördüğünüz gibi direkt kabul etti adam. Fazla bile vermişiz hatta. Okey, teklifi tamamla dedik. Şimdi biz bu oyuncuya teklifimizi yaptık. Zamanı ileri sardıkça bu oyuncu e, düşünecek, düşünecek ve kararını verecek. Bize gelmek iste- isteyip istemeyeceğini belirtecek. Fakat bu oyuncuya şu an bir tek biz teklif yaptık. Başka hiçbir kulüp teklif yapmıyor. Bunu o ekrandan da görebiliriz. Fakat farklı kulüpler teklif yaptığı zaman ne olacak? Bakın, ilgilen, ilgilenen kulüpler var. Şimdi bunlar da teklif sunabilir bu adama. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Bu adam üç kulüp arasında, yani bu üç kulüp arasında düşünmeye başlayacak hangisine gideyim diye. Biz gördük şu anda diğer kulüpler de bu adama teklif yapacak. Hemen tekrar giriyoruz buraya. Sözleşme. Sözleşme teklifini geri çek demiyoruz bakın. Sözleşme teklifini değiştir. Şurada teklifi geri çek diyor ya. O değil. Sözleşme teklifini değiştir diyoruz. Tıkladık buna. Bu oyuncuya yirmi dört buçuk mu vermiştik biz? Maaşını birazcık da arttırıyoruz ki bizi seçsin. Bizi tercih etsin diye. Tekrar şartları öner dedik. Tamam. Sözleşme teklifimizi değiştirdik. Biz diğer kulüplerden daha fazla para verirsek bu oyuncu mantıken bizi seçer. Tekrardan zamanı ileriye sarıyoruz. Evet. Evet, sonunda. O kadar ilerledim ki artık tarihte bir an hiç kabul etmeyecek zannettim. Sonunda kabul etti gördüğünüz gibi. Oyuncu Trabzonspor ile sözleşme imzalamaya hazır. Ben buradan kabul dediğim an oyuncu takımıma katılacak. Daha sonra işte dil kursuna gönderip lisans kaydını da yapabilirsiniz. Bonserviste oyuncu almak bu şekilde oyunda. Ee, şimdi size bedava transfer nasıl yapabilirsiniz? Bonservissiz transfer nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Haydi oraya geçelim. Let's go. Evet, tekrardan geldim. Ee, bonservissiz transfer, ucuza transfer, daha doğrusu bedavaya transfer nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun da faydası ne? Şu şekilde göstereyim size. Ee, örnek olarak mesela ben bu oyuncuyu ver benim takımımda değil mi? Yago Santiago otuz altı buçuk milyon euro bir değeri var.
Ben bu oyuncuyu bedavaya transfer etmişim. Serbestlere düşmüş, serbestlerden almışım. E, bedavaya yani hiç para vermeden aldığım, sadece maaş bağlayarak aldığım oyuncu şu an otuz altı buçuk milyon euro değere sahip. Bunun faydası bu. Şimdi bu oyuncuları nasıl bulursunuz size bunu göstereceğim. Gözlemcilik kısmına geliyoruz. Daha sonra üstten oyuncular bölümüne girip gözlemcilik menzilindeki oyuncular yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada bize bütün oyuncuları sıralıyor. Şimdi şurada hızlı arama var gördüğünüz gibi. Buraya basıyoruz ve sözleşmesi sona erdiği işaretliyoruz. İşaretledikten sonra gördüğünüz gibi piyasa değeri kısmı hep sıfır euro. Hep. Bu oyuncular kulüpsüz şu anda. Direkt oyuncuyla masaya oturup anlaşabilirsiniz. Mesela örnek olarak e, A artı, yani benim almam gereken bir oyuncuymuş. Bu o şekilde belirlemiş bana. Bakın ne diyor? Morton en öncelikli transfer hedefi olmalı. Şimdi bu çocuk yeteneği de iyi, potansiyeli de iyi ve bedava şu anda. Özelliklerine bakalım. Pası iyi, tekniği iyi, güzel, alınabilir. Gördüğünüz gibi sıfır. Şimdi burada transfer kısmında bakın herhangi bir şekilde teklif yapma yeri yok. Çünkü o oyuncunun bir kulübü yok. Direkt sözleşmeye oturacağız. Sözleşme kısmına girip imza attır diyoruz. Tekrardan mesela demiş ki as takımda ben istemiyorum kardeşim, sen bana karışma. Oyuncu dil kursuna gönderilecek. Bunu e, gönderin bu arada. Kesinlikle gönderin. Vaatleri öner. Okey, kabul etti. Sözleşme pazarlığına otur. Tekrardan bakın burada da bu önemli. Bunu geldiği iyi oldu bu arada. Aklımdan çıkmış tamamen. Satış bedelinden pay diyor bak. Buraya eklemiş. Oyuncu satış bedelinden pay istiyor. Buna kesinlikle hayır. Hayır, kesinlikle bunu vermiyoruz. Onun yerine ben diyorum ki sana kardeşim. Sen hatta gol ve asist diyelim. Şöyle ekleyelim bunları. Asist ve gol primi ekleyelim. Daha sonra ben sana ne demişim? İlkinde iki yüz yirmi, ikincisinde iki yüz elli al. Diğerinde de üç yüz al mesela. Anladın mı? Serbest kalma bedeli demiş. Bunu da hayır dedim. Çünkü ben oyuncuyu ucuz satmak istemiyorum. on altı milyon euro belirlemiş ama belki oyuncu otuz milyon euro olacak. Şartları öner dedim. Birazcık daha fazla maaş isterim dedi. Okey dedim. Kabul ettim. Görüşmeyi bitir. Şimdi tarihleri ileri saralım tekrardan. Evet arkadaşlar. Ee, bayağı bir ilerledim tarihte. Oyuncu kabul etmedi. İlgilenen dört tane kulüp var. Çok fazla istekli. Oyuncu bir daha sözleşme masasına oturmak istiyor. Yani böyle şeylerin yaşanması normal tabii ki de. iki yüz kırk sekiz maaş istiyor. Tabii ki de ben bu maaşı verecek durumda değilim. Fakat e, siz verip de oyuncuyu bonservis olarak, bonservissiz olarak takımınıza katabilirsiniz. Aynı şekilde benim katmış olduğum birçok oyuncu var. Bonservissiz oyuncu almak da bu şekildeydi. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım e, işinize yaramıştır. İyi günler.